Bir de şu ortada çıksın.
Aynen, evet. Aynen. Güzel değil mi? Hepsi güzel. Baksana şuna ya. Ne güzel. Çek. Güzel. Hepsinin çekimleri de güzel. Bunlar da güzel.
Bak sonra.
Evet. Kuş gelir oradan şimdi, kuş gidip onu yemeye başlar.
Bunu, bunu kırıp alacağız başkan.
He? Yok, biraz dursun alırız. Şuradan aşağısı sağlam kalır ya. Şimdi közde güzel yenir ama. Tatlı olmuyor ama mecbur bu yemek şey tane mısır bu. Esas yerli mısır oldu mu?
Abi. Bu nedir? Bir tane daha var. Şeker mısırı var. Onu seneye ekeceğiz. Üç tane. Şerabede pişirmek için.
Güzel. Şu anda tam verimin en yüksek olduğu yer. Bu sene de güzel yağmurlar, hava da şartları da güzeldi. İnşallah dönümünde bin beş yüz kilogram alacağız. Bir buçuk ton.
Burada iki yüz tona yakın mısır bekliyoruz. Köylü çocuğu olduğumuz için doğayı, tabiatı seviyoruz. Devletimizin böyle belediyenin atıl arazilerini değerlendirme noktasında bir arayış içerisine girdik. Bu alanda süs bitkileri mi yetiştiririz diye düşünürken bu sene Meclis üyem Mehmet abimin tavsiyeleri, onun da bu tarımla uğraşması bize ön ayak oldu. Ve bu alan gördüğümüz bu aşağı yukarı yüz yirminin üzerinde dönüm alanda biz çok büyük tikenlik bir alanda buraları. Buraları temizleyerek hem ülke ekonomisine istihdam yaratmak, ekonomiye bir katkı sunmak, aynı zamanda belediyemize bir ek gelir olma babıyla bu alanda mısır ektik. Ve buradan yaklaşık iki yüz ton civarında mısır bekliyoruz.
Evet. E, bu e, bütçe azım.
Biz buradaki almış olduğumuz ürünle yaklaşık on bin metrekare kilit parke yaparız. on bin metrekare mahallelerimize kilit parke yaparız. Ve bu atıl vaziyette, tikenlik alanda duran bu araziyi bu şekilde değerlendirerek hem ilçemize bir değer, katma değer katmış olduk, hem ülke ekonomimize bir girdi sağlamış olduk, tarımımıza bir girdi sağlamış olduk.
Evet. E, ürün nasıl? E, beklediyorsunuz.
Ürün bu sene çok güzel. Burada her sene ürün olur. Bundan sonra her sene ekmeyi düşünüyorum. Çok şükür güzel de mevsim de havalar da güzel gidiyor. Zaten bu bölge biliyorsunuz Melen Havzası, Efteni Göl Havzası ve buranın toprağı verimli. Zaten dinlenmiş bir araziydi. Tikenleri de temizledikten sonra bu şekilde nefis bir mısır tarlaları insan baktıkça doyamıyor. Hem de ülke ekonomimize bir katkı sağladıktan dolayı biz de mutluluk duyuyoruz.
Zaten çiftçisiniz.
Zaten bizim arkamızdaki itici güç Cumhurbaşkanımızın hazinenin ve milli emlakın boş, atıl vaziyette duran alanlarda tarıma kazandırılması noktasındaki gayret ve çabaları bu işte bizi teşvik ve itici güç, motor gücü oluştu. O yüzden Cumhurbaşkanıma şükranlarımı sunuyorum. Biliyorsunuz geçen beş ilde hazineye ait yerler vatandaşlara verildi. Bölgemizde de böyle boş bir alan olması münasebetiyle biz de burayı değerlendirelim dedik. İnsanların bu Covid dolayısıyla çiftçilerin tarıma daha çok meyil etmeleri, bizim de onlara bu şekilde gayret göstererek, çaba göstererek, bu alanı temizleyerek bu mısırı buraya ekmemiz ve yüz yirmi dönümdeki bu gayret ve çabamız insanlara da bir itici güç oldu.